Ne diyecektim? Kullandırmasaydı kimse. Kendisi atayım mı? Kendisi bana diyen sen yayın aç hediye atacağım. Kendi konuşmanı silmiş gerizekalı. Öyle ifşa etmişler kendince de YouTube'dan da şikayet yaptım şu anda. Ben zaten burada da dedim. Yani burada herkesin içinde kime ne olduğunu, kime ne yaptığımı söyledim. Kendi arkadaşım da çok iyi biliyor. Onun için alnım ak, oramı buramı açarak da yapmadım. Kullanılmak istedi, kullanıldı gitti. Bu kadar basit yani. Bunun çocukluğunu yapmana gerek yok. Sen hayırdır, sen kim köpeksin lan? Yeliz'e yalvarıyordun. Yeliz, Yeliz'i ne alayım? Şimal ne alsam, aa, onu beğenir mi? Aa, Şimal bunu beğenir mi? Şimal evin ortasına atacağım, onu veremeyeceğim. Ya bıraksana Murat, yazışmanı mı ben senin gibi ifşa mı ediyorum? Ha? Ama seni de dava edeceğim, merak etme. Şimdi bas git lan, git lan. Sadece kullanılması gereken kişileri kullandım ben. Senin gibi onun çocukluğu yapmadım. Hadi şimdi siktir git. Hediye atmak mı yavşamak mı demiş bir kere. Hediye değil, Yeliz'e hediye yollamak. Yeliz çok iyi bir kız, Yeliz çok değerli bir kız. Aa, aa. Valla Yusuf Yusuf ya şu anda. Evet, Yusuf Yusuf. Kıyamam. Kıyamam ben ona. Gerçekten kıyamam. İnsanlar saf salak olmasaymış, atmasaymış, zorlama attırdım. Yayını aç deyip kendisi attırıyordu. Konuşmalar duruyor hala. Yo, ben dilenci değilim. Kendisi attırıyordu. Bana diyor ki kendi yazışmanı sildiği için size dilenci gibi geliyor arkadaşlar. Onun için kendisi diyor Şimal yayın aç hediye atacağım. Şimal yayın, bunu Yeliz şahit zaten. Anladınız mı? Şimal yayın aç hediye atacağım. Yayın aç hediye atacağım. Kendi konuşmanı silmeseydi dangalak öyle olmazdı. Ben zorla hediye attırmadım. Hatta telefonda da bak zorlanacaksan atma dedim. Ama şu saatten sonra kendisi düşünsünler. Ben değil. Onun için alnım ak, açık ve bangır bangır yayınımı yine yapıyorum. Okey. Aman yapsınlar Enes. Ben kurallarına göre oynayacağım dedim. Bunu demek. Yanlışsa, aa aşkım hediye atar mısın? Attı. Aa, canım hediye atar mısın? Attı. Aa, şu kadar atar mısın? Şunu böyle atar mısın? Attı. Atmasaymış. Salak mıymış? Aptal mıymış? Okan başım derdimden aşkı, seninle uğraşamayacağım bugün.
Şimdi herkes sevgili olarak kendine hediye attırıyor. Şeyler yapıyorlar. Benim ağzım kimse açtırmasın. O Murat da konuşmasın. Neden konuştuğunu da ben çok iyi biliyorum. Konuşmasın. Kim konuşturduğunu da çok iyi biliyorum. Kıyamam. Acıyorum. Acıyorum. Gerçekten acıyorum. Selam. Allah'ım yarabbim ya. Hoş geldin Murat. Sen benim arkadaşım olsan bir dakika. Sen benim arkadaşım olmuş olsan yok Kadir sana şu kadar attı, bana bu kadar attı. Sen söylemesen de bana atardı gibisinden konuşmalar yapmam bile. Sen benim kardeşim olsan. Sen benim kardeşim olsan bana gelip bu lafları yapmazsın Yeliz. Sen orada beni bitirdin. İstersen burada kapatmıyorum, konuşmayacağım da. Şu saatten sonra konuşmayacağım, numaramı da değiştirdim. Bundan sonra hiç kimseye de vermiyorum. Sen bana dedin, Kadir sana gelmese bana atacaktı. O gün bana bir 10K bile 10K attırdın geçtin dedin Yeliz. Sen şimdiye kadar o kadar hediye aldın. Ben sana demedim ki, aa Yeliz bana niye bunu attırmadın? Şunu attırmadın. Senin arkadaşın gelince vuru yayına geliyor. Ben moladayken gidiyorsun buraya kızıyorsun. Niye hediye atıyorsun şöyle böyle. Ben Kadir'e gidip de hediye atıyorsun diye kızmadım. 20K yükledi. Ben bir gün görevimi tamamlayayım, ikinci gün bir görevimi tamamlayayım diye attırdım. Attırmadım. Yoksa ben senden hediye mi çekineceğim? Yani Kadir atıyor. Benim cebimden mi çıkıyor Yeliz? Ben 2 gün görev yapmak için dedim. Sen bunu bozulmuşsun, kırılmışsın. Sen benim arkadaşım, sen benim arkadaşım, dostum, kardeşim olsan. Tamam mı? Ben kimsenin numaramı vermeyeceğim, kimseyle konuşmayacağım bundan sonra. Sen benim arkadaşım, dostum olsan bu kadar aldığım hediye ya da bu kadar yaptığım şey bu kadar laf demezsin. Okumuyorum bile. Okumuyorum. Sen geliyorsun burada yazıyorsun, böyle şey yapıyorsun. O Murat'a da söyle, yollanmasın ya, ben ondan hediye dilenmedim, sözünü tutmadım dedim. O da ayrı bir dava. Hani sen sevgilin var demiştin ya. Ya bilmiyorum, ben artık anlamıyorum. Hani sen benim gerçekten dostum olsaydın, arkadaşım olsaydın Yeliz, bana o lafları demezdin. Ben sen kazanınca bak, ben sen kazanınca mutlu oluyordum lan. Allah daha çok versin diyordum. Hatta sen takipçine sinir olduğunda gitmek istediğinde ben sana susturdum Yeliz, devam et dedim. Dayan dedim. Yapmadım mı? Sen benim adıma 140 şey yapıyorsun ya. Önümüzdeki ay ben arkadaşlar toplayayım sana atlayayım. Sen onun kolyesinde de değilsin. Birincilik ne yani? Birincilik ne? Beni kaybettin ya. Ben yazdıklarını okumuyorum dahi. Okumuyorum Yeliz. Sen o yazdıklarını beni bitirdin ya. İstersen şimdi kapat, çık konuşmayalım hiç. Bitti zaten. Yarın gelip Can bir vesileyle eşyalarını alacağım. Okul eşyalarını, çantamı hazırla. Vesile gelip senden alacak. Bundan sonra hiç kimseyle muhatap olmak istemiyorum. Bu kadar açık net. Hainizle, birincinizle, hediyenizle alın başınıza çalın. Başka bir şey demiyorum. Hadi ben şimdi bu arayayım.
Neymiş Yeliz'ciğim? Ve arkadaşlar böyle de video kaldırılır. Öperler anneniz. YouTube'la da uğraşsınlar artık. Gerekli.